Bu cumada Allah'ıma mektup yazıyorum. Sevgili Allah'ım, bana, insanlara şifa ve farkındalık dağıtabileceğim bir meslek lütfettiğin için sana sonsuz şükürler olsun. İnodite'i oluştururken bana ilham verdin. Öğrendiklerimi aktarma gücü verdin. Kendi yolumu çizdim. Her gün danışanlarıma dokunurken onların hayatlarında küçük de olsa bir ışık yakabiliyor olmak benim için en büyük mutluluk ve minnet kaynağı. Bu yolculuğa beni yönlendirdiğin, öğrenme ve öğretme isteğimi hiç eksiltmediğin için sana teşekkür ederim. Mesleğimle hem bedenlere hem de ruhlara iyi gelme çabamda bana sevgi, sabır ve bilgelik ver. Her adımımda senin rehberliğini hissetmek ve bana nasip ettiğin bu yetenekleri hayırlı işler için kullanabilmek istiyorum. İnsanlara daha sağlıklı, huzurlu ve dengeli bir yaşam yolculuğunda eşlik ederken kalbimde hep sana olan sevgi ve minneti taşımam için beni güçlendir. Bana verdiğin bu güzel meslekle daha çok insana ulaşmak, bilgimi ve sevgimi yaymak için her zaman rehberim ol. Hayatım boyunca bana verdiğin tüm fırsatlar için teşekkür ederim. Sevgiyle ve şükürle. Gülce.